Akdeniz'de verdiği düzenli servisler nedeniyle bölgedeki yardım çağrılarıyla sıkça karşılaşan Arkas Deniz Ticaret Filosu mürettebatı 2014 yılından beri 1181 mülteciye yardım elini uzattı. Geçtiğimiz günlerde Arkas Deniz Ticaret Filosu'na bağlı Kaptan Mert Karamahmudoğlu yönetimindeki MV Roselin A gemisinin Libya açıklarında aldığı bir çağrıya yanıt vererek 466 mülteciye yardım elini uzatması gündeme oturmuştu. Arkas Deniz Ticaret Filosu geçtiğimiz yıllarda da ülkelerinde yaşanan iç savaş nedeniyle ülkelerinden kaçarak hayata tutunmaya çalışan mültecilere yardım etmişti. 2014 yılında İyon Denizi'nde Kaptan Enver Varol yönetimindeki MV Tomriz A gemisi 23 mürettebatıyla ulaştığı bottaki 150 mülteciyi kurtarmasının ardından yine aynı yıl MV Natalya A gemisi Kaptan Gökhan Ölmez ve 16 mürettebatıyla 251 mülteciyi güvertesine alarak kurtarmıştı. Geçtiğimiz yılsa Kaptan Mete Koçar yönetimindeki MV Vento di Bora, İyon Denizi'nde bir başka kurtarma operasyonunu gerçekleştirdi. Yardım çağrısı üzerine harekete geçerek 19 mürettebatıyla Libya'dan Avrupa'ya gitmek için denize açılan 314 kaçak göçmeni gemiye almıştı.